Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle tarz yerleri gezeceğiz. Birilerinin evlerini gezeceğiz. Bakalım. Bakalım. Aa bak bak şuradaki evi çok sevdim. Şuradaki eve bakacağım ben bir. Çok merak ettim buradaki evi. Girelim bir. Oha. Ama ben işte arkadaşlar bakın ben şu heykeli çok istiyorum. Ama çok pahalı olduğu için alamıyorum. Param. Param baksanıza a, altı bin lira. altı yüz mü ne? altı yüz bin lira mı nedir ya?
Pıtı pıtı pıtı.
Arkadaşlar evin sahibi geldi. Kaçalım şimdi.
Bakalım ne kadar balığım.
Aa, evin sahibi dışarıdaymış ya.
On.
Ay, Allah Allah, bu niye garip yürüyor?
Benim benim benim.
Arkadaşlar bana videoda böyle geliyor. Acaba video çektiğim için mi be?
Ama yemeği ye.
Aa, biri evini değiştiriyor arkadaşlar. Rengini değiştiriyor. Nasıl böyle değiştiriyor? Oha, merhaba. Sana videodan selam veriyorum. İki tane yatak koymuş bir de, çok güzel yapmış evine. Arkadaşlar benim de böyle bir evimin olmasını istiyordum. Ama yapamıyorum arkadaşlar. Benim evim çok küçük olduğu için yapamıyorum. Böyle güzel tarz şeyler yapamıyorum. Ay kapıyı fark etmemişim. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi şunlara gidelim. Bunların istediği şey Rumi, Rumi istiyorlar. Admin, admin e, bana bir şey verebilir mi acaba? Bakalım. Merhaba P K X'de vatandaş müziği sever misin? Evet severim. Bir grup tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. Arkadaşlar Rumi diyor, Rumi. İşte Rumi benim oyunda. Ama ben arkadaşlar Rumi filmini pek sevmiyorum. O yüzden buna gelelim. Çok severdim de arkadaşlar e, paralıymış. Bize paralı geliyor artık. Çünkü ben paralı yaptım. Pa- proladım. Prola. Para yaptım. Artık ben, artık ben her gittiğimde para isteyecekler.
Bir param olmadığı için ben başka oyun. Arkadaşlar videoyu ben çok izleyin benim videolarımı. Benim videolarımı izleyenlere bayağı bir hediye verebileceğim. Aa, balık tutacağım. Balık balık. Arkadaşlar. Aa bakın yeni bir balık tuttuk. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya. Ben bunu, ben bu bulut şeyini çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar gezdiğimiz yeter. Videonun sonuna geldik. Geldik ama daha çok oynayacağız. Şimdi hangi oyuna girselim? Arkadaşlar ben Minecraft'ı çok seviyorum. Yemin ederim ki ya. Girdik.
Kazandık ya. Anne ama yemeğini bitirmedi. Annem ama yemeğini bitirmedi.
Arkadaşlar Öykü birisini diyor. Neyse. Reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar size bu reklamı gösterdim sadece.
All right, Mom, you gotta guess.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz.